Evet arkadaşlar, bugün Part 2 geldi. Bildiğiniz gibi Lego videosu. Yani ikinci bölümü. Şimdi tekrardan başlıyoruz. Tekrardan başlıyoruz derken işte ikinci bölümüne başlıyoruz. Şimdi ikisi. Bir dakika, şöyle yapayım. Siz de görün. Artık görüyorsunuz. Uy, takılmadı. Ha, tamam. Nerede? Ha, şurada. Tamam. Hı, tamam, görüyorsunuz herhalde. Ha tamam, yeni bölümüne var. Yeni yerine başladık. Şunu iki tane yapacaktık herhalde, değil mi? Bir bakayım. Ha, tamam, bir taneymiş. Şöyle nerede? Şurada. Şöyle açacağız. Tamam. Şu. Şunu şu. Nerede? Ya bu ya üçüncü bölüm yapmayacağım işte. Direkt bitireceğim. Tamam. Hı.
Ay, görüyor musun? Ay. Yakınlaştırayım. Tamam dur. Ay işte her neyse ben bitirene kadar ya bitirince videoyu açacağım size. Ve arkadaşlar bitirdim. Görüyorsunuz böyle çok güzel bir Lego oldu. Lego böyleydi. Böyle. Sonuncusu da ya kendisi de şöyle. Bir dakika. Bir tane parça kaldı. Onu da takıyorum. Takamadım. Şöyle yapacağım. Bir dakika. İnsanı takayım. Bitirdim. Hemen gösteriyorum. Böyle bir tane Lego. Çok güzel oldu bence. Böyle bir Lego. Önden böyle, arkadan da böyle gözüküyor. Şu an ateş atma yerleri var. Şöyle. Çok güzel oldu yani. Ya kendinize iyi bakın. Herkese görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese görüşmek üzere. Bir dahaki videoda abone olup like atmayı unutmayın. Takipte kalın. Herkese bay bay.